Sırt ağrıları, özellikle de bel, omurga çevresindeki paravertebral kaslarımızdaki ağrılar birçok sebeple olabilmektedir. Spor sonrasında spazmlar olabilir. Ev işi sonrasında hanımlarımızda sırtında kasılmalar olabilir. Ankilozan spondilit gibi, romatoid artrit gibi, fibromiyalji gibi hastalarımızda kronik bir tutulum olabilir. İşte o bölgelerde çivi batması şeklinde, gerginlik şeklinde veyahut da yanmalar şeklinde ağrılar olabilir. İşte şimdi göstereceğim egzersiz tam işte sizin içindir. Özellikle de sırt kaslarının esnetilmesi ve o bölgedeki kan dolaşımının rahatlatılması için basit bir ev havlusuna ihtiyacınız olacaktır. Bu basit bir ev havlusuyla bunu özellikle de kasılmış, ağrılı olan bölgeyi esnetmek için kullanacağız. Kişi dilerse ayakta, dilerse de oturaraktan bu şekilde, hatta oturma pozisyonu dahi rahatsız ediyorsa uzanarak dahi bu egzersizi yapabilmektedir. Ama genel olarak oturur pozisyonda her iki kalçasının da yere temas ettiğini göz önünde bulunduracak ve ondan sonra havluyla kolunu, ön kolun değil kol bölgesini ağrıyı azaltacak şekilde karşı tarafa nedir? Zorlayacaktır. Zorlamadan kasıt aslında yani bir güreş tutmuyoruz burada ama kasların üstündeki fasyalarımızı, kasların boyunun uzatılmasına yardımcı olacak şekilde ağrıya girdiğiniz anı yakalayıp o sınırda dolanmaktır. Yoksa ağrı üzerine, yani daha fazla devam ettirerek, daha fazla zorlayaraktan hareket yapılacak anlamına gelmemektedir. Yani normal bir pozisyonla ağrının başladığı eşiğin arasındaki pozisyon noktasına kadar, yani havlumuz gerdirilecek. O pozisyonda belki on, belki on beş saniye tutulacak. Sonra normal eski pozisyonunuza geleceksiniz. Ve bu şekilde bir on tekrar yapılması o bölgedeki, o paravertebral bölgedeki kasların esnetilmesine ve onun üzerindeki kısalmış fasyaların esnetilmesine yardımcı olacaktır. Burada önemli bir nüanstan bahsedeyim. Eğer bu havluyla uygulama esnasında gerdirmeye karşılık ağrınız artıyorsa o zaman buradaki sorun tetik noktasıdır. O zaman bu egzersiz size uygun değildir. Yapmamız gereken şey o bölgenin, ağrılı bölgenin birbirine yaklaşmasına yardımcı olup ağrılı bölgenin masaj yapılmasıdır. Ama bunun dışındaki fasyaların esnetilmesi, kasların esnetilmesi o bölgenin ağrısının azalmasına yardımcı olacaktır. Bunu belki günde iki kez tekrarlamak doğru olacaktır. Her seferinde de on döngü yapmak doğru olacak. Ama hiç değilse akşam yatmadan önce özellikle de Fibromiyalji hastalarında, ankilozan spondilit hastalarında bunu her akşam yatmadan önce uygulamak gece boyunca daha rahat uykunun ortaya çıkmasına yardımcı olacaktır. Bu konudaki deneyimlerinizi ve başka görmek istediğiniz videoları bizimle paylaşırsınızsa daha güzel sonuçlar, daha güzel videolar ortaya çıkacaktır.